Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında bir temizlik videosu paylaşmayı planlıyordum ama e, hayat e, planladığımız şeylerden ibaret değil maalesef. E, ne düşünüyorduk? Sonuç ne oldu? E, normalde bugün e, ablama gidip e, sizlerle ablamın mutfak dolaplarını sadeleştirip düzenlemeyi düşünüyordum. Ama ablama gittik. yirmi üç Nisan törenimizi bitirdik. Ablama gittik arkadaşımla beraber. E, kahvaltımızı hazırladık. Tam kahvaltımızı yaparken e, bir anda yerin sallandığını hissettim. Yani depremin ilk vuruş anını aslında ortamdakiler anlamamıştır. Deprem mi oluyor dedim. Daha lafım bitmeden peşinden büyük bir sarsıntı yaşadık. E, böyle ablam da e, bulaşıklarını yıkamış, böyle yaslamış. Tabii o depremin sallanma şiddetiyle beraber o tezgahın üstündeki o tencereler, tabaklar falan yere düşünce insan daha çok panik oluyor ve yanınızda küçük çocuklarınız olunca daha çok korkuyorsunuz aslında ama e, telaş etmemeye çalışıyorsunuz. Biz de o anda e, depremin hisseder hissetmez hemen böyle mutfaktan aslında kapıya doğru bir yönelme oldu ama dedim ki hayır, aslında yanlış yapıyoruz çünkü merdivene koşmamamız lazım. Dedim beklememiz lazım, o panikle bekledik, sarsıntı durdu ve hemen apar topar e, çocuklarla beraber dışarı çıktık. Tabii ki e, çocuklarımız küçük olduğu için e, çocuklarımız e, çok etkilendi ve korktular. E, Saryacığım <laughs> şimdi gülüyor ama e, gerçekten sa- çok sakinleştirmekte çok zorlandık. Böyle tir tir titriyorlardı, çok korkmuşlardı ve herkes zaten o can havliyle kendini sokağa atmıştı. Her yer kalabalıktı. E, zaten e, saat bir gibi deprem mi yaşadık? İnanın saat beşe kadar e, evimize gitmedik. Hatta arkadaşım e, bana bir sürü kızdı. Dedi ki artık hani duralım çünkü eşim de işte bugün çalışıyordu. Evde yalnızsın çocuklarla dedi, bir daha deprem olsa hani nasıl tek başına şey yapacaksın derken aslında bana çok kızdı. Eve gitme dedi, şey yaptı ama e, küçük çocuğunuz var, hava serinliyor, uykusu geliyor, ihtiyaçları oluyor. Dedim ki korkma, benim içim rahat. Zaten biz aslında orada kapıda otururken e, diğer arkadaşımızı beklerken arkadaşımız evde ikinci bir depreme yakalanıyor. E, hemen bizi arıyor. Ben ikinci bir depreme yakalandım, sakın içeriye girmeyin diyor. Çünkü biz sokakta olduğumuz için ikinci depremi hissetmemiştik. E, ama o evde olduğu için ve üst katta olduğu için evi e, çok hissettiğini de söyledi açıkçası. E, onun şeyiyle de zaten birazcık daha dışarıda durduk ama sonuç olarak artık evimize gelmek zorundaydık ve geldik. E, gerçekten bugün e, bizim için E, kötü bir gündü. E, şunu anladık ki hiçbir şey planladığımız gibi değil. Şu gün şunu yapacağız diyoruz ama e, o anın neler getireceğini bilmiyoruz. E, benim planım bugün normalde dediğim gibi işte ablamın evine gideceğim. Kameramı götürdüm, şey yaptım. E, kahvaltımızı yaparız, sonra temizliğimizi yaparız diye düşünmüştük ama işte şartlar hiç de öyle olmadı. E, bugün kötü bir gün yaşadık. E, onun için paylaşmak istedim. Düşüncelerimizi sizlerle de paylaşmak istedik. E, hep temizlik, hep şey, e, böyle güzel şeyler olmuyor hayatta. <laughs> Sadece diyor ki anne koltukta yaşadığım şeyi de söyleyeyim mi? Çünkü biz mutfaktaydık. Çocuklar da içeride oynuyorlardı.
Hayır, ben bak şimdi telefonu elime almıştım. <clears throat> Koltuktaydım. Koltuk titriyordu şöyle şöyle. Ben böyle böyle oluyorum. Diyorum ki gülme mi yapıyor? Koltuk böyle böyle sallıyor zannediyorum. Sonra daha çok oldu. Ergün abim bir anda deprem oluyor dedi. Ben de o an panikle koşarak annemin yanına gittim. O an çarpıntım falan oldu. Ayaklarım falan titriyordu. İşte.
Evet. Çok korkmuştu gerçekten. Allah tekrarını yaşatmasın hiç kimseye. Hiç kimseyi de evlatlarıyla sınamasın gerçekten. Ee, insan önce evladını düşünüyor, sonra kendini düşünüyorsun. İnşallah tekrar yaşanmaz. Ee, sizlerle bugünkü yaşadığımız bu durumu da e, böyle paylaşmak istedik. Yani hem sohbet edelim istedik, biraz rahatlayalım istedik. Hem de bugünkü yaşadığımız o deprem anını, o hissiyatı sizlerle paylaşmak istedik. E, hayatta hep e, mutlu şeyler olmuyor, böyle şeyler de oluyor. Onun için e, bunları size de dile getirdik. Sizler nasıl hissettiniz? Sizde durumlar nasıl? İnşallah kimsede hiçbir sıkıntı yoktur. Temennimiz ondan yana. İnşallah hiç kimseye bir şey olmaz ve tekrar yaşanmaz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.